Şebellah kırmak. O zarif ve güzel beyaz çiçeğine, çarpıcı kokusuna, faydalı tomurcuk ve içi kıpkırmızı yumru meyvesine rağmen şebellah bitkisi Antep fıstığı üreticisinin baş belasıdır. Belki o boyuttaki bitkiler arasında öyle sağlam köklü başka bir bodur bitki de yoktur yöremizde. Kök dediğime bakmayın tabii. Resmen kütük gibidir yetişkin bir şebellahın kökü. Kıraç toprakların bu davetsiz süsü, düştüğü yeri terk etmeyen inatçı mı inatçı ve dikenlidir. Küçücük, sapsarı ve kancayı andıran sert dikenleri yanından geçen hiçbir kumaş parçasına asılmadan duramaz mesela. Hiç öyle fazla suya yağmura ihtiyaç duymaz şebellah. Neredeyse çölde dahi biter. O denli sağlam ve dayanıklıdır. İşte Haziran ve Temmuz ayları Barak Ovası'nda bu bitkinin en gür zamanlarıdır. Özellikle bakımsız arazi ve bahçelere öyle bir dalar ki bu tür tarlalarda sarı kancalarına takılmadan yürüyebilmek imkansız gibidir. Bu yüzden iyi ve özenli ziraatçiler hiç hoşlanmaz ondan. Daha baharın ilk aylarından itibaren görülen her yerde hemen boynu vurulur ki fazla bela olmadan erkenden önü kesilebilsin. Ancak şebellah bereketli Barak Ovası'nda öyle çok ve olmadık noktalarda dahi filizlenir ki şaşmamak elde değil. Bilhassa verimli ve yetişkin Antep fıstığı ağaçlarının gölgesinde. Bu tür ağaçların altına traktör ve pulluk fazla yanaşamadığından şebellah kökleri genelde gönüllerince yaşar bu gölgelerde. Kökleri çıkarmak zor olduğundan üretici daha çok yeşil kısmını bir kazma veya bukçu yardımıyla kökünden kesmekle yetinir. Dolayısıyla her yıl filizlenip durur bu inatçı bitki. Özellikle Antep fıstığı ağaçlarının gövdesine yakın yerlerde. Elbette çiftçiler açısından güçlü köküyle hem ağacın hazınını yani nemini paylaştığı hem de hasat zamanı ağaçların altında çalışanlara adeta kabus yaşattığı için ciddi bir hasımdır kendisi. İyi bir üretici için tez zamanda arazideki bütün şebellah kökleri bulunmalı ve bu azılı çalı temizlenmelidir. En azından yeşil kısımları kazmayla kırılıp fıstık ağaçlarından bir an önce uzaklaştırılmalıdır. Velhasıl babam da yaman bir şebellah kökü avcısıydı. Bazen onların sadece yeşil kısmıyla da yetinirdi ama şebellahların iyice kökünü söküp çıkarmak için kanter içinde mücadele ettiğine çok kez şahit olmuşumdur. Sanki kimi zaman onlarla bir çeşit harp içindeydi. Özellikle ağaç altındaki kökleri çıkarmak için çok yoğun çaba harcardı. Haksız değildi elbette. Aslında yabani otların çoğuyla hep mücadele halindeydi. Pıtrak ve şebellah ise hiç tahammül edemediği ve hiç haz etmediği dikenli bitkilerdendi. Dedemin yeni vefat ettiği dönemde ailede herkesin malı mülkü daha tam belli olmamışken bir yıl Haraba diye bilinen ve yöremizdeki eski uygarlıkların izlerine ve kalıntılarına rastlanan bir mevkide 5-6 dönümlük bir fıstıklık bize düşmüştü. Kül rengindeki bu kavruk toprak sanki şebellahların en favori yeriydi.
Oradaki fıstık bahçesi genelde boydan boya şebellahlara bürünürdü. Gerçi hiç çok verimli bir bahçe olmamıştı orası ama fıstıklığın o hali babam öyle bir rahatsız etmiş ki bir yaz sabahı başka bir tarladaki işini bitirip ev yolunda yanından geçerken fıstıklığın o dehşetli şebellah manzarasını fark edince traktörü derhal durdurduğu gibi bir başına kazmasıyla araziye girişmiş. Ta sabahın köründen beri çalışmaktan kaynaklı onca yorgunluğuna ve yazın o kavurucu kuşluk sıcağına karşın neredeyse bahçenin yarısını bir başına temizlemiş. Bir müddet sonra takati kesilince mecburen apar topar köye gelmişti. Terden ve yorgunluktan bitap düşmüştü. Vakti ve sıcağı umursamadan bu sefer Mahmut abimle beni yollamıştı oraya. Tahammülü kalmamıştı artık. Geride kalan son fıstık ağacı düşmanlarının da çarçabuk kökü kazınmalıydı.